Ferhan?
Nikat, sen... Sen uyu, ben yakında dönerim.
Ferhan. Ferhan. Beni yanlış anlama. Biliyorum. Simire'nin başına ne geldiğini öğrenmek istiyorsun. Ama öyle bir yerde olması şart mı? Yani yani onu başka başka bir yerde aramayı denemedin mi hiç?
Nikat, her arayış bir yerde başlar ve... Ve bugüne kadar bulduğum bütün ipuçları Nikat beni oraya götürdü.
Ferhan, sakıncası yoksa sana yardımcı olmak istiyorum. Bak, Simire'yi daha çok insan ararsa onu bulma şansın daha da artar. Onun yanında bir fotoğrafı var mı?
Nikat, ben Dubai'den döndükten sonra nasıl oldu bilmiyorum ama sadece Semire değil, bütün eşyaları, mücevherleri, kıyafetleri ve ve de düğün albümümüz bile kayboldu. Sanki Semire ona ait olan her şeyi yanına aldı. O yüzden yanımda sadece bir fotoğrafı var.
Fotoğraf net değil. Ama bu fotoğraftan görüyorum ki Simire güzel bir kızmış.
Hala öyle.
Ferhan, ben ben özür dilerim yani.
Önemli değil. Bak, hiç merak etme. Ben yakında döneceğim.
Tamam.
Abicim, sanırım Ayhan abinin odasında daha rahat edersin. Bu yüzden seni buraya getirdim.
Teşekkür ederim.
Doğum günü kızının elbisesi çok güzel ama asıl olay ayakkabıları. Maşallah o kadar çok doğum günü kutladın ki pastadan çok tuttu mumları. Bu yüzden senden, evden ve kendimden uzaklaşmaya karar verdim abi.
Sen burada kalamazsın. Bu oda oğlum Ayan'a ait. Bize Nikat'ın düğününde yardım ettin. Sana borçluyuz ama ama bu oğlumun yerini alabileceğin anlamına asla gelmez Asaf. Ne bu evde ne de Raşit'in hayatında.
Tamamen haklısınız. Ben asla Ayan'ın yerini alamam. Zaten almak da istemiyorum. Evinizde kalmak da istemiyorum.
Asaf.
Anne.
Asaf, sanırım yanlış odaya geldin canım. Ben Nusret'e sana misafir odasının yanındaki odayı göstermesini söylemiştim. Hadi seni oraya götüreyim, hadi. Hadi gel.
Bunların hepsi tiyatro. Bir yandan burada kalmıyor. Ama gitmiyor da. Gerçekten kovsak da gitmeyecekler. Her şeyin bir sınırı var.
Asaf, lütfen hayır. Bana söz verdin.
Anne, neden kimsenin bize saygı duymadığı, herkesin bizden nefret ettiği böyle bir yerde kalmak istiyorsun?
Başkalarının ne düşündüğü umurumda değil, anladın mı? Benim tek umurumda olan kocamın ihtiyacı olanlar. Babanın sana ihtiyacı var. Biliyorum o iyi bir koca. Ve iyi bir baba olma görevini yerine bir türlü getiremedi ama kader ona bize iyi bir eş ve iyi bir oğul olma fırsatı verdi oğlum ve biz bu görevi yerine getireceğiz. Nefret meselesine gelince, iki aile birleşince böyle şeyler olur ama oğlum, insan asla öfkeye cevap vermemeli. Ateşe körükle gitmemeli. Biliyorum. Bu insanlar bizden nefret ediyor. Bizi burada istemiyorlar. Ama aslında kötü insanlar değiller ve şimdi bırak bunları, sen sadece babanı düşün. Şu an ağzını bile açamıyor Asaf. Ayhan evi terk edip gitti. Böyle bir durumda abi olarak görevini yerine getirmezsen nasıl faydan olacak?
Anne, burada olduğumdan haberi bile yok.
Öyle değil Asaf, öyle değil. Burada olduğunu hissediyor, burada olduğunu biliyor. O titreyen ellerini sana uzattığını gördüm Asaf, onları gördüm. Sen görmedin mi? Lütfen.
Anne, söylediklerinin burada kalmamı sağlayacağını biliyorum. Bunu anlayabiliyorum. Ama anne, burada bize ihtiyacı yok. Hemen benimle eve gelmelisin. Biz evimize gidelim.
Asaf, biliyor musun? Baban neden bu halde? Sen telefonda konuştuktan sonra oldu. Eminim ona buraya gelmek istemediğini söyledin. Ondan sonra bacaklarının titrediğini gördüm. Titreyen ellerinden telefonun düştüğünü gördüm. Ve sen sana ihtiyacı olmadığını mı söylüyorsun? Asaf, bu sefer abilik görevini yerine getirmen gerek. Yoksa insanlar annenin seni yetiştirme tarzını eleştireceklerdir. Ve sen bunu kaldıramazsın. Burada kalmak zorundasın oğlum.
Bunun nesi var?
Ben yöneticiyim. İstediğim gibi davranırım. Bu çok saçma.
Allah'ım ya, senin sorunun ne? İnsan tabletini böyle fırlatır mı hiç? Tableti kullanacak beynin yoksa neden kullanıyorsun?
Ne zamandır bir posta göndermeye çalışıyorum. Takıldı.
Senin gibi insanların tableti olmaması lazım. Kendi ahmaklığın yüzünden tableti mi suçluyorsun yani? Maymun bademin değerini bilmiyorsa badem değerinden hiçbir şey kaybetmez.
Affedersin. O laf maymun ve üzümden bahseder. Badem nereden geldi?
Ben de onu diyorum. Teknoloji ve atasözleri çok gelişti artık. Sen burada durmuş bana karşı mı geliyorsun yani? Ne sen güncelsin ne de tabletin. Takılıyor çünkü kimse güncellememiş işte. Güncellemeyi başlattım, artık takılmayacak. Sakın merak etme. İstediğin kadar posta gönderebilirsin. Al şunu.
İnanamıyorum.
Al şunu.
<laughs> İnanamıyorum. Vay canına. Sen bir dahisin.
Biliyorum.
E, affedersin. Ama sen kimsin?
Ben Zoya. Zoya Faruki. Dünyadaki bütün işleri yapabilirim.
Çok da kibirlisin.
Duydum.
Sen... <laughs> Benim adım da Haydar Şey. Raşit Bey'in misafiriyim. Ya sen?
Ben de.
Öyle mi? Ne güzel. O zaman birbirimize yardımcı oluruz.
Ben sana zaten yardımcı oldum. Sana gelince sen bana hayatta yardımcı olamazsın.
İnsan birini değerlendirirken acele etmemeli. İnsanın ne zaman işe yarayacağı belli olmaz. Bu arada ben oldukça yardımseverimdir.
Aa öyle mi?
Öyle.
Görelim o zaman. Göster kendini.
Ha bu arada sakın bir daha tableti fırlatma, tamam mı?
Tamam. <laughs> Çok eğlenceli bir kız. Bu arada evinizde amma ilginç insanlar var.
Annem yemeği şimdi mi yoksa herkesle mi yemek istiyorsun diye soruyor.
Hmm. Aslında benim yalnız kalma önerim yok. Hüneyra, bu senin hünerin. Hüneyra, herkesle birlikte yiyeceğim. Hüneyra.
Benim...
Aslında Hüneyra...
Benim adım Hümeyra. Ne istiyorsun?
Şey, e, annen nerede diye soracaktım sana.
Neden?
Eski meseleleri çözmem gerek.
Ne?
Ee, şey aslında onunla ofisle ilgili önemli birkaç meseleyi konuşmak istiyordum. Bütün detayları istiyor musun?
Hayır. Annem odasında.
Sanırım Ferhan döndü. Ferhan burada mı? O zaman bu ses de ne? Ha, ha!
Anne! Sen?
Ne işin var senin burada?
Anne! Bir ses duydum.
Ses mi? Ne sesi? Ben ses falan duymuyorum ki.
Hayır anne. Ben bir ses duydum. Halhal sesi. Sanki birileri halhalla dolaşıyor.
<laughs> Muhtemelen kabus falan görmüşsündür. Gecenin ortasında kim hal halla dolaşır ki kızım? Hadi sen bence odana git dinlen hadi. <laughs> Tamam mı? Git dinlen kızım. Kimseler yok. Hadi. İyi geceler kızım. Hadi. <laughs> Oh.
Kim o? Kim var orada? Kim var orada dedim. Kim var orada? Sen.
Evet. Ben.
Tüm bunları yapan sen miydin? Ve ve şimdi.
Evet. Şimdi.
Neden?
Çünkü bu çok önemli. Eğer bunu şimdi yapmazsam Singapurlu mimarlarla anlaşma yapamayız.
Ne?
Bu sözleşme kağıtları şirketim Eman İnşaat'ın ve Sıddıkı Bey'in şirketine ait. Yarına kadar Singapurlu müşteriye göndermemiz gerek. Bunu yarına kadar yapmazsak bu ihaleyi kaybederiz. Ben imzaladım ama e, Sıddıkı Bey başka bir proje için şehir dışında.
Ama sizin eşit ortak olduğunuzu söyledi bana. Bu yüzden sizin imzanızı alabilirim.
Bu, bu, bu kağıtlardan mı bahsediyordun?
Evet. Siz ne sandınız?
Hiç. Ama o bana, bana böyle bir şey söylemedi.
Ee, peki o zaman Sıddıkı Bey'e telefon edebilirsiniz.
Hayır. Ben, ben okuyup imzalarım.
Ee, e, hadi verin de açayım.
Sağ ol.
İşte.
Teşekkür ederim.
Merhaba Leliler. Beni tanıdınız mı? Nereden geldim? Kimim? Kimim ben? Oh. Ee, özür dilerim. İşte.
Teşekkür ederim.
Ee, sözleşmenin hepsini okumadınız.
İkinci bölümdeki maddeleri okudum. İşte.
Teşekkürler. Bana ne kadar yardımcı olduğunuzu bilemezsiniz. Hoşça kalın.
Güle güle.
Ne oldu sana Raziye? Yeter artık. Şimdi, şimdi herkesten şüphelenecek misin? Aman Allah'ım. Böyle panik olmaya başlarsam. Eminim bir gün, bir gün ansızın kalpten gidivereceğim.
Bayhan, teşekkür ederim.
Niçin?
Burada kaldığın için. Biliyorum Bayhan, bu senin için çok zor. Bu insanlarla aynı evde kalmak. Ama teyzem için böyle büyük bir adım attın. Bunu yaptığın için çok mutluyum. Biliyor musun Bayhan, eğer sen... Eğer o gün gitseydin, sonsuza kadar bundan pişman olacaktın. Sen çok haklıydın. Doğru kararı verdin Bayhan.
Bayan Faruki, eğer bu karar doğruysa neden bana doğru gelmiyor? Çocukluktan beri bize sadece, bana, Necma ve anneme sadece nefret verdiler. Başka bir şey değil ve sana onlarla anlatamam. Onlarla aynı çatı altında olmak zor.
Biliyor musun? Ben dördüncü sınıftayken öğretmenlerimizden biri her gün açık açık nefret ettiğimiz bir şeyi yapmamız gerektiğini söylemişti. Bize çok zor geliyordu. Ama sonra günün sonunda fark ediyoruz ki aslında o kadar da zor ya da kötü değil. Sen bunu teyzem için yaptın. Sen çok iyi bir şey yaptın Bayhan.
Bayan Faruki, insan üzüldüğünde ateş düştüğü yeri yakıyor. Bu yarayı görebilirsin ama acısını hissedemezsin. Bunca yıl sonra ve bütün bu olanlardan sonra onlarla bu evde kalmak benim için nefes almanın bile ne kadar zor olduğunu anlatamam.
Seni anlıyorum Bayhan. İnan bana. Lütfen sakinleş Bayhan. Neden bu kadar celalleniyorsun? Sanki biri seni müebbet hapse mahkum etmiş gibi tepki veriyorsun. Bhopal'desin. Memleketindesin. Sadece farklı bir evdesin.
Evet, Raşit Bey'in komadan çıkıp bilincinin yerine gelmesi güzel. Fakat derin bir şok içinde. Ve şoktan çıkana kadar ne konuşabilir ne de yürüyebilir.
Peki ne zaman iyileşir doktor?
Şu an bir şey söylemek çok zor. Onu birkaç gün müşahede altında tutacağız. Sonra bir şey söyleyebiliriz. Evet, lütfen bu ilaçları alın.
Tamam doktor bey.
Teşekkürler doktor bey.
Rica ederim.
Teyze, o gün bana bu evin insanlarının sizi kabul ettiğini söylemiştin. Herkesin sana iyi davrandığını. Ama ben öyle düşünmüyorum.
Buraya Raşit için geldim ben. Başkası için değil.
Ama teyze yine de evdekilerin seninle konuşma şekli çok garip. Hatta seni görmezden geliyorlar. Sana nasıl davranıyorlar? Rahatsız edici olduğunu ben bile görüyorum. Sen buna nasıl katlanıyorsun teyze?
Aşk her şeyi öğretir Zoya. Ben de Asaf'a bunu açıklamaya çalışıyorum. Ama o beni anlamayı hiç denemiyor. Şimdi ona senin anlatman gerek. Onu burada kalmaya ikna etmelisin. Artık burada öyle bir iki günlüğüne kalmayacağız. Sonsuza kadar burada kalmalıyız.
Hadi.
Gördün mü yenge? Sen haklıydın. Burada sonsuza kadar kalmak istiyor.
Artık iş çığırından çıktı Şirin. Bir an önce bir şey yapmamız gerek.
Nikat. Haberler iyi. Mutfaktaki eşyaların düzenlemesi bitti. Hizmetçiyle de konuştum. Yarından itibaren gelecek.
Nikat, iyi misin sen? Ferhan abi kızgın mı hala?
A- abla, öyle değil.
Ne oldu peki? Neden yorgun görünüyorsun?
Abla, dün gece bir ses duydun mu hiç?
Ses mi? Nasıl bir ses?
Abla, dün gece ayak sesleri duydum. Sanki biri ayaklarına halhal takmış yürüyordu.
Bileklik mi?
Ne oldu Nikat? Dün geceki hikayeyi unutamadın mı?
Ne hikayesi anne?
Kızım dün gece korkunç bir şey görmüş. Hepsi bu. O zamandan beri de tedirgin, evet. Dün gece korkmuş bir şekilde dolaşıyordu. Ben de ona odasına gidip dinlenmesini söyledim.
Evet Nikat, çok yorgun görünüyorsun. Hadi git ve dinlen. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.